Bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator eventinin nasıl eşyalarının nasıl alınacağını göstereceğim. Hani arkadaşlar göstermiştim ya eşyalara. Bakalım şimdi o eşyalara. Gördüğünüz üzere Sonic Hat, Chaos Emeralds, Tails Tails, Knuckles Hat ve Dr. Eggman Mask var. Ve oyuna geçelim. Oyunda da bakabiliriz arkadaşlar isterseniz. Geçtik oyuna. Şöyle Sonic Speed Simulator Start. Arkadaşlar ben bu oyunu biraz oynadım. Gördüğünüz üzere hızlıyım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada UGC yazıyor. Buraya geliyorsunuz şöyle yoldan. Şuradan geliyorsunuz. Şuradaki emerald'ları topluyorsunuz. XP'leri. Sonra şöyle dönüyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Buradan alabilirsiniz o tüm eşyaları. Gördüğünüz üzere 249 Robux. 199. 199 olması lazım burada. Bu 99. Bu Chaos Emeralds. Bu 175. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar hatta sizinle birlikte bir rebirth atalım. Attık. Çok yavaşım. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.